Şu hale bak. Mahvettiler arabamı. Çoluk çocukla iş yaparsan olacağı bu. Emekliliğimde bir müze yapacağım. Mafya müzesi. Bunu da girişine koyacağım. Herkes görsün neler çektiğimizi. Z kuşağı görsün. Hayat öyle bilgisayar oyunu değil.
Biz Cabir belasından kurtulmaya çalışıyoruz. Siz bizi iyice belanın içine çekiyorsunuz. Yahu adamın kardeşini niye vurdunuz?
Mithat amca, biz değil. Ali Rıza vurdu.
Mani olsaydın.
Haşmet nasıl kurtuldu üzerindeki bombadan?
Ali Rıza takastan önce para çantasının içerisine sinyal kesici koymuş.
Ali Rıza hem Haşmet abiyi hem sizi kurtardı yani.
Mithat amca, kimsenin kimseyi kurtardığı yok. Herkes kendi canını kurtardı. Çatıştım ben, çatıştım. Arabam kevgire döndü.
Sakin olun beyler, tamam. Durum gittikçe daha ciddi bir hal almaya başladı. Şu saatten sonra artık savaşmaktan başka çaremiz yok.
Onlar hamle yapmadan bizim hamle yapmamız gerek baba.
Rıfkı, Cabir'le ilgili ne öğrenebiliyorsan öğren. Öğreneceğimiz her bilgi işimize yarayacak.
Anlaşılan adamı indirememişsiniz.